Yani gelip elini bizim putlarımıza sürsen ne olacak ki? Gelip sen de bizimle beraber bir kere bizim bir bayramımıza katılsan ne olacak ki? Çünkü peygamberin varlığı Mekke'de bir dini muhalefeti temsil ediyor. Ve Mekkeli müşriklerin konumunu insanlar tarafından sorgulanmasına neden oluyor. Şimdi onlar da peygambere önce geliyorlar, diyorlar ki ya tamam. Önce diyorlar gel sen de eski dinine geri dön. Bakıyorlar ki peygamber eski dinine dönmeyecek. Yani bu mümkün değil. Bunu anladılar. O zaman diyorlar tamam sen dininde kal, biz dinimizde kalalım ama insanların bizim sapık olduğumuzu düşünmelerine de sebebiyet verme. E nasıl olacak bu iş? Gel diyorlar bir sene sen bizim ilahlarımıza tap, bir sene biz seninkine tapalım. Yani bir sene bir sene biraz biz seninkini uygulayalım, biraz sen bizimkini uygula. Olur mu öyle şey? Ge- geçen derslerimizde anlatmıştım hatırlarsan. Ayetler iniyor, peygamberi uyarıyor. En son şuraya kadar düşüyorlar. Umre yapanlar, hac yapan kardeşlerimiz bilirler. Hacer-i Esved'e gider dokunursunuz. Ama imkan yoksa, kalabalıksa şöyle uzaktan Hacer-i Esved'i selamlarsınız. Diyorlar ki Hacer-i Esved'i selamlarken bizim putlara da bir selam çak. Yani başka bir şey istemiyorlar. Sadece şöyle bir bizim putlara da bir selam ver uzaktan. Yeter, yeter diyorlar. İşte Allah Celle Celaluhu bu tip ayetler indirip işte o İsra suresinden okuduğumuz bu ayetleri indirip Peygamber Aleyhisselatü Vesselam uyarıyor. Bir kereden çok şey olur diyor Allah Azze ve Celle. Bir kereden bir şey olmaz diyen yalan söylüyor. Bir törene katıldın diye kafir mi olursun? Evet, bir törene katıldın diye bütün amellerin boşa gider ve hüsrana uğrayanlardan olursun. Bir putu tazim etmek için bir yerde bulundun diye amellerin boşa mı gidecek? Yani altmış sene namaz kıldım, altmış sene oruç tuttum, sırf bir puta selam verdim diye hepsi boşa mı gidecek? Evet, hepsi boşa gider diyor Allah Azze ve Celle ve hüsrana uğrayanlardan olursun.